بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم احنا موجودين في مسجد قباء بالمدينة المنورة، وهو أول مسجد بني في الإسلام. أما المسجد الحرام فهو أول بيت. ونتكلم اليوم إن شاء الله عن فضله، فضل الصلاة في مسجد قباء باللغة التركية. تفضل يا إبراهيم.
Evet. Kuba Mescidi. Öncelikle salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in ama ba'd. Şimdi İslam tarihinde ilk inşa edilen mescitteyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye geldiği zaman ilk olarak Kuba bölgesine gelir ve orada yaklaşık on dört gün ikamet eder Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve burada ikamet ettiği süre boyunca bir gün dinledikten sonra ikinci gün ashaba şunu söyler: hadi kalkın yeryüzünde bir mescid inşa edelim. Orada rukulara gidilsin, orada secde edilsin diye söyleyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeler hemen yerlerinden kalkıyorlar, evlerine gidiyorlar. Evlerinde kazma, kürek, kerpiç malzemesinde kullanabilecekleri ne kadar edevat varsa hepsini Allah Resulü'nün huzuruna getiriyorlar. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam tarihinde ilk inşa edilecek olan bu mescidin temelinin kazmasını ilk olarak kendisi vurur. Ve burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açlığından dolayı ilk olarak mübarek midesine taş bağladığı yer işte Kuba Mescidi'nin ilk inşasının yapıldığı yerdir. Bakın Kuba Mescidi İslam tarihinde ilk inşa edilen mescid özelliğini taşımakla beraber Medine'de de ilk olarak inşa edilen mescid özelliğini taşıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın Kuba'ya her geldiğinde burada iki rekat namaz eda ederdi. Ve o namazı her kim kılarsa, bakın cumartesi gün evinden kalkar, kişi evinden kalkar, sonra Kuba'ya yürür, Kuba'da iki rekat namaz kılarsa bir umre sevabı alır diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere bildiriyor. Bakın <coughs> Mescid-i Haram Kabe ilk olarak insanlığın ilk evi olarak yapılmasından dolayı Mescid-i Kuba ise Müslümanların ilk olarak Efendimiz döneminde yapılmış olması münasebetiyle Mescid-i Nebevi'den sonra Medine'de ikinci büyük mescid olarak biliniyor. Kuba Mescidi, Mescid-i Nebevi'ye yaklaşık üç kilometre uzaklıkta olan bir bölgededir. Bakın Kuba ile Mescid-i Resulullah arasında olan cadde ise Caddet Kuba diye, yani Kuba Caddesi diye isimlendirilir. Kuba Caddesi <coughs> bu bölge ara, araç trafiğine kapalı olan bir bölgedir. Mescid-i Nebevi ile Kuba Mescidi'ne kadar yürümek isteyen bir kişi yaklaşık kırk dakikalık bir süre zarfında Mescid-i Resulullah'tan Kuba Mescidi'ne ulaşabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen buraya geldiği zaman Genelde cumartesi günleri gelirdi. Diğer günlerde de gelmek aynı zamanda tekrar o umre sevabına nail olmak kadar sevabı vardır. Bazen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam binek olarak gelirdi. Bazen de yürüyerek buraya Kuba Mescidine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelirdi. Rabbim sizlere de inşallah Medine'ye gelmeyi ve Kuba Mescidinde İslam tarihinde ilk inşa edilen mescitte namazı eda etmeyi, umre sevabına nail olmayı nasip etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.